Arkadaşlar şu an e, aşağıda köpekler var. Bakın e, bir tane var. Şurada dört beş tane köpek var. Reina'yı Reina'yı tutmaya çalışıyorum. E, köpekler bizi avladı. dört beş tane öbür tarafta var. Burada da vardı. Şimdi e, şuradan göstereceğim size onları. Reina'yı tuttum yani. Hayır kızım. Hayır kızım. Hayır. Kaç tane köpek var orada? Hayır. Yani var ya. Allah'tan fark ettim yani. Nasıl yanıma halat almadım ona pişmanım şu an. Reina. Kızım onlar sana şimdi yara mara verir, bir şey olur. Ya niye öyle yapıyorsun ya? He? He? Vallahi buna yara mara da veremezler aslında arkadaşlar. Hepsi cılız mılız köpekler ama yani böyle şeylere girmesini istemiyorum Reina'm. Tamam mı kızım? Gitme bak, bıraktım seni. Sakın gitme, tamam mı? Hadi gel bak. Sakın ama bak. Reina! Bak Reina! Yani zaten böyle buraya gelip dikilmesinden anladım bir şey olduğunu. Bir baktım köpekler öbür tarafta. O Reina onları, ben e, Reina'yı tuttuktan sonra onlar bizi havlamaya başladı. Reina olayın farkına vardı ondan sonra. Bak şimdi onları arıyor. Ama Allah'tan alt yoldalar da Reina çaylıktan maylıktan atlar gider yani. Reina! Bak! Halat nasıl almadım ya? Reina buraya gel! Bak! Ha! Ha bak o zaman. Bak Reina! Ha görüyor musun? Reina! Bak! Reina! Görüyor musun? Sakın. Köpeklerin buralarda ne işleri var ya? Yabancı yabancı köpekler. Hiç köyde görmediğim köpekler. Av köpekleri falan değil onlar arkadaşlar. Böyle e, nereden geldiler buraya düştüler onu da bilmiyorum ama kızan olabilir.
Yani Pablo falan olsa, onları görse şimdi biz onu durdurmamız imkansız ya. Basacak gidecek, yok mermi attın, yok bir şey attın. Çok da umurunda değil yani. Aslında Raskol de benimle beraberdi arkadaşlar. Yani arabadan korkuyor. Bastı eve gitti. <laughs> Yani bayağı uzun yoldan eve gitti. Ben hatta burada bekledim. O çünkü gitmişti. Reina bir tarafa gitti. Ee, Ras Reina bir tarafa gitti. Raskol bir tarafa gitti. O yüzden direkt Raskol'ün de peşine gidemedim. Ama e, olduğum yerde bekledim ki e, Raskol eve gitsin. Eğer dönerse olduğum yere doğru dönecek. Bekledim. Sonra evi aradım. E, Raskol eve gitmişti. Ben de alt yoldan şimdi eve doğru gideceğim. Alt araba yoluna indim. İşte böyle. Reina! Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Buralarda da karşımıza her şey çıkabiliyor işte. Biz aslında e, dağlarda geziyoruz ama domuzu, çakalı, makalı hep bu ırmaklarda. Suya yakın yerlerde duruyor hayvanlar. Akşamleyin çakal buralarda geziyor yani köyün içinde geziyor. Dağda ne bulup yiyecek? Artık e, yanıma bir tane şey alacağım. Bir halat var. Şey var, onu alacağım yanıma. Çünkü nasıl kesiyor ya. Bu altlarda bir yerdeler. O sonda kalan beyaz köpek videoda gösterebildim herhalde onu da. O en arkada kalandı. Heh. Oradan şimdi birileri geliyor. Bu, bu köpek bir şey yapmaz. He, aynen. Gel. Haydi. Evet, şimdi Reina insanlarla denk gelince nasıl davranıyor göreceğiz.
<laughs> Bu dalmaz dalmaz bu ya.
Recep önceki akşam camdan köpek ne o sağ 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 çayırla aşağı döndü.
Ne zaman?
Önceki akşam camdan bağırdın ya. Ben de Mustafa'nın oradan doğru eve gidiyordum.
Çakal geldi o zaman mı acaba?
Bilmiyorum ki.
Çakallar geliyor tavuklar almaya, köpekler çıkamadığını biliyorlar çakallar.
Yok oğlum yok yok. O bir tarafa doğru git. Gözünü seveyim. O bir tarafa git.
Sev onu sev. Baş, başını sev ya.
Yok yok.
Ha, sev sev.
Sen sev onu.
Öyle korkarak sevme. Ha, ha. Bak.
Oğlum Recep çağır hele Recep.
Mehmet abi sev sev. <laughs> Bak. Bu, bunlar insan canı.
Yok. Neydi Reyna mı?
Bu aşağıda dört beş tane köpek var da onları kolluyor şu an.
Bu kafadan tutma. Aa, aşağıdan geldi.
O aşağıda
He.
Oo git öyle.
Rasim buradan oraya çıktılar.
He, bir sürü köpek. Bu onlara tepki verdi. Onlar kaçtı.
Recep al onu öne de git öne.
Gel gel. Sev onu abi bak köpek köpek sevgin artsın. <laughs> Bu hiçbir şey yapmaz ya. Dalan köpekle zaten öyle yolda dolaşma. Ya öbür köpek vardı abi kamyondan kaçtı, o yukarıdan yukarı eve geçti de. Ben de alttan bu, bu tarafa kaçtı, bununla geliyor.
Köpeğin ne yapacağı belli olmuyor ya.
Görüşürüz abi. Gel. Evet, köpekler arka taraftan gitmişler demek ki. Bu buradan daha önce köpekler geçmiş. Bakın buradan da bayağı bir köpek geçmiş. Köpek izleri var. Ee, demek ki burada bir parti var. Her an karamele de rastlayabiliriz arkadaşlar. Karamel de mekanının oradan geçeceğiz. Hayır, sakın oralara bak. Sakın oralara girme bak. Aferin kız. Aklını yiyeyim senin be. Bakın şu alt yolda çalışma var. Bizim ev yukarıda. İnşaat şantiyesi burada. Orası duvar yapılıyor arkadaşlar. O sel düşen yer, yani düşen toprak kaldırılıyor. Oraya duvar yapılıyor. İnşallah bir daha düşmez.
Reina'yla da ilk defa köyün içine indik. Köyün içi değil de yani köyün arka tarafı. Bak evet. Köpek havladı şimdi. Gel buraya. Hayır. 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 Yani buradaki evleri de çekiyorum arkadaşlar. İstanbul'da olup evlerini göremeyenler bu video sayesinde görmüş olurlar. Bu da Tuncayların evi. Reina nereye gidiyorsun? Gel buraya kızım. Gel buraya bak, kamyon geliyor, gel. Hı. Hadi kızım. Reina kamyondan çok fazla korkmuyor. Kamyonları daha önceden biliyor. Gel. Yine de biraz korkuyor tabii. Gel. Reina gel buraya. Hadi gel. Gel buraya. Gel buraya. Uzak dur. Aferin kızıma benim. Raskol ikileyip eve gitti ya. Şu an evde. Evet.
Öyle yavaş yavaş gidelim ama karamel piyasaya çıkmadı. Karamel! Hani karamel? Karamel yok burada herhalde. Reina ile Karamel'i bir tanıştıracaktık aslında. Tuncayların tarlasına bak ya. Tarlayı yapmışlar. Reina. Gel kızım. Gel kızım. Çabuk kızım. Lady. Lady yukarıdan bizi izliyor ya. Çabuk kızım. Çabuk. Hani karamel? Yok, karamel yok burada bugün. Karamel zaten. Gel buraya. Gel kızım. Hayır kızım, gel buraya. Reina. Aferin Reina. Mermi ya, hemen gidiyor ama. <laughs> Aferin kızım abi. Karamel her, herhalde kahveye gitti annesi gibi. Kahveye gidiyor, ofa iniyor. Cenaze, düğün hiçbir şey kaçırmıyor yani. Aynı annesi. Evinde çok az duruyor. Hep kahvenin oralarda. Arabalara saldırıyor şerefsiz. Reina.
Pis, pis, ah, pis, pis. Reina. Reina buraya gel bak. Reina. Aferin benim kızım. Kış, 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 kış. Yukarıdan Lady bakıyor şimdi. Burada az önce yukarıdaki havlamanın sesini duyunca. Reina orayı hatırladın mı? Ha? İlk defa buraya geliyorsun değil mi? He kızım. Sen akıllı olduğun için seni hep getirebiliriz aslında. Ha? Aferin kızım abi. Hadi gel kızım. Hadi. Hadi kızım bakayım. Burası Aydın abinin evi bak. Mersin'de şimdi. Evini yaptı burada. Mersin'de duruyor. Ne işin var, gel burada otur ya. Burası Zeki'nin evi. Bak Osman abi aşağıda. Osman abi yaptı burayı da. Orayı da Osman abi yaptı. Zaten bütün evleri Osman abi yapıyor. Gel. Evet aşağıda köpekler o aşağıda. Gel buraya Reina. Reina yavaş buraya gel. İnsanları korkutacaksın. Gel buraya. Hayır kızım. O köpekler aşağıda arkadaşlar. Onlar bağırıyor. Reina onların sesine tikiliyor.
Gel. Kamçı. Adam. Bu kulakları kesmem kes.
Yok, kulaklar öyleydi.
Namussuz.
Hadi gel Reina.
Reina gel, hadi gel. Gel bakayım Reina. Hadi gel. Gel kızım hadi. Reina. Bak ya. Reina gel, hadi gel. Hadi kızım. Arkadaşlar Reina'yla yol inşaatını bakmaya geldik. Burada bayağı bir güzel bir çalışma var. Buradaki bu yıkılan alanı alacaklar arkadaşlar. Burası sel eve dayanmıştı biliyorsunuz. Şimdi o alanı alacaklar. Duvar öyle gelecek. Çok güzel bir görüntü olacak. Buralarda temizlenmiş olacak yani. <laughs> Kim bu kızım? Hani karamel? Karamel nerede? He? Nerede? Kahveye mi gitti? He.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Beni çekme, beni çekme ya, beni çekme ya.
Seni, <laughs> seni çekmiyorum, yolu çekiyorum zaten. Gel. Gel Reina gel. Reina bırak. Gel. Gel yanıma bak. Gel bak. Hadi gel.
Hadi kızım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Reina'yla köy içine indik. Yani biraz evin dış taraflarında dolaşmış olduk.